Kahramanmaraş merkezli depremlerde Suriye depremden ağır bir şekilde etkilendi ve depremzedeler kiliselere sığındı. Sosyal medyada paylaşılan görüntüler depremin ne kadar şiddetli olduğunu gösteriyor. Halep 11 yıl süren iç savaş nedeniyle tamamen harap olmuş durumdaydı.
Kahramanmaraş merkezli depremlerde Suriye depremden ağır bir şekilde etkilendi ve depremzedeler kiliselere sığındı. Open Doors'un umut merkezleri Halep ve Lazkiye'nin 7 noktasında yardım çalışmalarına devam ediyor. Artçı sarsıntıların devam etmesi nedeniyle halk evlerine giremiyor. Depremin gerçekleştiği günden bu yana gönüllüler ve kilise hizmetkarları yiyecek, battaniye ve hijyen kitleri bulmak için çalışıyor. Maronit, Ortodoks, Katolik ve diğer mezheplerden kiliseler evsizlikle başa çıkabilmek için kapılarını depremzedelere açtı. Kilise liderleri inanç veya etnik kimlik gözetmeksizin herkesin hoşça karşılanacağını vurguladı. Halep'teki Open Doors'a ait umut merkezlerinde gönüllü olan Leyla Samar, Suriye'nin depremden ağır şekilde etkilendiğini ve depremzedelerin kiliselere sığındığını söyledi. Her yer ölüm ve tozla kaplandı. Binalar tamamen yıkıldı ve ölüm etrafımızı sardı diyen Samar, kente girdikleri sırada gördüklerine inanamadığını, insanların evsiz kaldığını ve araçlarda yaşam mücadelesi verdiğini söyledi. Keldani Katolik Başepiskoposluğu yaklaşık 50 kişiye kapılarını açtı. Rum Ortodoks Episkoposluğu'na 1600, Halep'teki Fransisken Manastırı'na ise 2000'den fazla kişi sığındı. Keldani Katolik Başepiskoposu Antoine Audo, elektrik ve yakıt yok, dışarısı çok soğuk ve halk yoksulluk içinde dedi. Umut merkezleri yaklaşık 5400 kişiye ulaştı. Günde iki öğün yemek dağıtılıyor, battaniye ve dinlenme yeri sağlanıyor. Deprem Suriye Kilisesi'nin yeniden ayağa kalkabilmesine darbe vurdu. Umut merkezlerindeki gönüllüler, kilise binalarımız Halep halkı için sığınak oldu. İsa'nın bedeninin güçlü ve dirençli olması için dua edin. Suriye'nin Hristiyanların hizmetine ve kararlılığına ihtiyacı var dedi.